Atasözleri ve deyimler.
Atasözleri ve deyimler toplumların uzun süren gözlem, deneme ve tecrübeleri sonucunda ortaya çıkmıştır. Bu anlamda bir toplumun kültürünün aynası konumundadırlar. Çünkü ait oldukları toplumların değer yargılarını, dünya görüşlerini, içinde yaşanılan çevrenin geçmiş ve bugünkü özelliklerini yansıtırlar. Bir toplumun kültürünün en önemli göstergeleridirler. Atasözleri ve deyimler, anlatımı daha etkili kılarak söylenilenin kolayca dile getirilmesini ve anlaşılmasını sağlar. Yaşadığımız veya şahit olduğumuz durumu bir deyimle veya atasözüyle çarpıcı bir şekilde anlatabiliriz.
Animasyonu dikkatlice izleyelim.
Elif, bisikletler yok. Buraya koymamış mıydık?
Evet, tam buraya koymuştuk.
İnanamıyorum. Nasıl olur da bisikletlerimiz kaybolur?
Birileri bisikletlerimizi çalmış olmalı.
Ben sana bisiklet kilidi alalım demiştim. Hemen bir bisiklet kilidi almalıyız.
Evet, söylemiştin ama artık ne önemi var?
Evet, haklısın.
İzlediğiniz animasyonda yaşanan durumu anlatmak için hangi deyimleri veya atasözlerini kullanabiliriz?
Bu animasyondaki durumu anlatmak için iş işten geçtikten sonra önlem almaya çalışmak anlamında at çalındıktan sonra ahırın kapısını kapamak deyimini, geçti borun pazarı, sür eşeğini Niğde'ye atasözünü kullanabiliriz.
Atasözleri.
Atasözleri anonimdir. İlk defa ve ne zaman ortaya atıldıkları, kim tarafından söylenildikleri belli değildir. Toplumun yüzyıllar boyunca yaşadığı olaylar ve tecrübeler sonucu ortaya çıkmıştır. Toplum tarafından gelecek nesillere devredilen yol gösterici tavsiye niteliği taşırlar.
Örneğin, gülme komşuna gelir başına atasözü, birinin başına kötü bir şey geldiğinde o kişinin durumuyla alay etmemeyi, her deliğe elini sokma, ya yılan çıkar ya çıyan atasözü, sonunu düşünmeden kendimize zararı dokunma olasılığı bulunan davranışlarda bulunmamayı tavsiye eder.
Atasözleri kalıplaşmış sözlerdir. Sözcüklerin yerlerine aynı anlamda da olsa başka sözcükler konulamaz. Sözcüklerin yerleri değiştirilemez. Örneğin,
Kelin merhemi olsa başına sürer atasözü, kelin merhemi olsa kafasına sürer veya merhemi olsa kelin başına sürer şeklinde kullanılamaz.
çoğunlukla mecaz anlam içerirler ama gerçek anlamıyla kullanılan atasözleri de vardır.
Örneğin, körle yatan şaşı kalkar atasözü mecaz anlam taşırken, bugünün işini yarına bırakma atasözü gerçek anlamda kullanılmıştır.
Atasözlerini oluşturan sözcükler, sınırlı sözcük anlamından taşmış, zengin ve yepyeni bir kalıba kavuşmuştur.
Örneğin, dikensiz gül olmaz dediğimizde gül adlı bitkinin özelliklerinden bahsetmeyiz. Bu atasözündeki gülü güzelliğin simgesi olarak düşünürsek, o güzelliğe ulaşmak için kimi zorluklara katlanmamız gerektiğini ifade ederiz. Eğer gül başarının simgesi olarak düşünülürse, bu durumda diken çalışmayı, azimli davranmayı, zorluklara katlanmayı ifade eder.
Deyimler.
Bir durumu ifade etmek için birden fazla sözcüğün kalıplaşarak oluşturduğu sözcük gruplarıdır. Kalıplaşmış söz grupları olduğu için kelimelerin yerleri değiştirilemez, sözcüklerin yerine aynı anlama gelse bile başka bir sözcük getirilemez. Bazı deyimler eski geleneklere dayanır. Örneğin meydan okumak. Bazı deyimlerse bilinen hikayelere değinirler. Pabucu dama atılmak gibi. Deyimler en az iki sözcükten oluşur ve genellikle deyimi oluşturan sözcükler mecaz anlam kazanmıştır.
Örneğin, gözüne kestirmek deyimindeki gözüne ve kestirmek sözcükleri yeni bir anlamı kazanmak üzere kendi anlamlarından tamamen uzaklaşmıştır. Deyimler bir durumu ifade eder fakat herhangi bir konuda öğüt vermez ya da yargı bildirmez. Bu yönüyle atasözlerinden ayrılırlar. Kimi deyimler cümle halindedir.
Armut piş, ağzıma düş deyimi cümle halinde olmasına rağmen öğüt vermediği için atasözü değildir. Ayağını yorganına göre uzat ifadesi öğüt niteliğinde olduğu için atasözüdür.
Özdeyişler.
Bir düşünceyi kısa ve öz bir şekilde anlatan, yaşanmış tecrübelerin ürünü olan, çoğunlukla toplumun genelini ilgilendiren konularda ahlaki değerler ortaya koyan öğüt verici sözlerdir. Özdeyişleri atasözlerinden ayıran özellik, sözü söyleyenin belli olmasıdır. Yani özdeyişler, kim tarafından söylenildiği bilinen sözlerdir. Bu sözlerin sahipleri genellikle topluma mal olmuş, yaşam şekliyle iyi bir örnek teşkil eden, alanında söz sahibi olan ünlü kişilerdir.
Şimdi birkaç örnek özdeyiş inceleyelim.
Ben sporcunun zeki, çevik, aynı zamanda ahlaklısını severim. Mustafa Kemal Atatürk.
Atatürk bu özdeyişinde sporcunun zekiliğine, fiziksel özelliklerine önem verdiği kadar ahlaki özelliklerine de önem verdiğini belirtmiştir.
Hayatın değeri uzun yaşanmasında değil, iyi yaşanmasındadır. Montaigne.
Fransız düşünür Montaigne, hayatın değerinin niceliğinde değil, niteliğinde gizli olduğunu bu özdeyişiyle ortaya koymuştur.
Eğri cetvelden doğru çizgi çıkmaz. Hazreti Ali.
Hazreti Ali bu özdeyişinde doğruya ulaşmak için kullanılan aracın da doğru olması gerektiğini etkileyici bir sözle ortaya koymuştur.